Bir ayet, bir derya. Ali İmran suresi beşinci ayet-i kerime. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allaha la yakhfa aleyhi şey'un fil ardı ve la fis sema. Yeryüzünde ve gökyüzünde olan hiçbir şey Allah'tan gizli değildir. İnsan sadece bu ayet-i kerimenin üzerinde tefekkür edecek olursa, sadece bu ayet-i kerimeyi nazarda tutacak olursa hata yapar mı? Yanlış yapar mı? Günah işler mi? Şeytan onu kandırır mı? Allah yaptığımız her şeyi bilmektedir. Yaptığımız hiçbir şeyi Allah'tan gizletmemiz mümkün değildir. Allah bizim kalbimizin derinliklerinde olan her şeyi bilmektedir. Allah korusun başkaları hakkında yaptığımız sinsi planlarımız varsa, kötü düşüncelerimiz varsa, bunların hepsini Allah bilmektedir. Kimsenin bilmediğini, kimsenin görmediğini düşünerek yaptığımız bütün günahlar, hatalar ve yanlışlar, Allah bunların hepsini bilmektedir. Yediğimiz bütün kul hakları, Allah bunların hepsini bilmektedir. Ve Allah bir gün mutlaka bunların hepsinin hesabını soracaktır. Belki de insanlardan bir şeyler gizletmek mümkündür. Belki de bazı hatalarımız ve yanlışlarımız olacaktır ki ömrümüzün sonuna kadar da başka insanlar bilmeyecektir. Ama bunların hepsini Allah biliyor, yazdı ve hesabını da mutlaka soracaktır. Lokman Hekim'in, Hazreti Lokman'ın kendi evladına olan o nasihatinde var ya, Lokman suresindeki ayeti kerimede mealen şöyle buyuruyor. Oğlum, yaptığın şeylere dikkat et. Bir miskal tanesi kadar küçük bir amel de yapsan ve bu amelin göklerde, yerin altında ya da kayanın içerisinde gizlenmiş olsa dahi Allah kıyamet gününde onu senin karşına çıkaracaktır ve de senden o yaptığının hesabını soracaktır. Yani küçük bir zerreyi bile Allah'tan gizletmemiz mümkün değil. Allah her şeyi bilmektedir. Onun için de kul, Allah'ın sevgili kulu, dürüst bir insan, doğru bir insan, imanına dikkat eden bir insan, kıyamete inanan bir insan, hesaptan, kitaptan korkan bir insan bu ayeti kerimeyi nazarda alır. Allah'ın her şeyi görüp bildiğini bilerek hareket eder ve de yanlış, hata yapmaz.
Tabii ki bunu kabul ediyoruz. İnsanoğlu hatalıdır, hata yapar. Ama rivayetlerde buyurduğu gibi hata yaptığı zaman da hemen tövbe etmesini de bilmelidir. Hata yaptığı anda Allah'tan özür dilemesini, tövbe etmesini bilmelidir. Yoksa Allah korusun yaptığı hatalar ve de günahlarda ısrarcı olacak olursa bu ısrarı onun kalbinin katılaşmasına ve de tövbe kapılarının tamamıyla onun üzerine kapanmasına sebep olabilir. Ayet-i kerimeyi unutmayalım, aklımızda bulunsun. Allah her şeyi bilendir ve bu yeryüzünde, gökyüzünde hiçbir şeyin Allah'tan gizletilmesi mümkün değildir. Alak surasında buyurduğu gibi elem ya'lem biennallaha yara. Acaba insan kulu Allah'ın kendisini gördüğünü bilmez mi? Bu dünyanın her tarafı Allah'ın huzurudur. Allah'ın görmediği, Allah'ın bilmediği hiçbir mekan yoktur. Nerede olursak olalım Allah'ın huzurunda olduğumuzu hiçbir zaman unutmayalım. Bir insan her zaman için Allah'ın huzurunda olduğunu dikkate alacak olursa kolay kolay yanlış yapmayacaktır.